Arkadaşlar selam. Yayını ilk kez seyredenler için ismim Murat Atif Sayar. 6 ay önce Green Card çıktı ve değerlendirme maksadıyla Amerika'ya yerleştik. Houston'da yaşıyoruz. 6 ay oldu Amerika'ya geleli. İşte epey bir süre İstanbul'da, Ankara, İstanbul, IT sektöründe çalıştım epey bir süre. En son kendi şirketimi kurdum İstanbul'da. Para da kazanmaya başlamıştım ama işte Green Card çekilişine katıldık. Çıktı ve geldik. Yani biz de değerlendirmek istedik Green Card'ı. Eski videolarımı seyretmemiş olanlar için yapıyorum bu açıklamayı. Tabii eski videolarımı seyredenler zaten yavaş yavaş artık birbirimizi tanımaya da başladık. Şu anda saat burada 2, gündüz 2. İşte malum korona var. Herkesi etkiliyor. İş yaşantısını etkiliyor. Çalışma hayatını etkiliyor. Ne bileyim yani etkilemediği aslında bir şey yok gibi. Yani düşününce. Aklınıza ne gelirse turizmden tutun, kamudaki iş düzenine, eğitimden tutun. Yani ne gelirse her şey bir şekilde etkisi oluyor. Her şey bir şekilde etkisi oluyor. İnşallah en kısa zamanda da yani hayat normale döner. İnşallah en kısa zamanda hayat normale döner. Yani yeni izleyenler olabilir. Ya Murat sen niye dışarıdasın diye. Ya ben yemek dağıtımı işi yapıyorum burada Amerika'da. Çalışmak zorunda olduğum için dışarıdayım. Dışarıda yani gidip yani bildiğiniz standart işte müşteri sipariş veriyor, alıyoruz o yemekleri. Müşterinin lokasyonuna bırakıyoruz. Yapmamız gerekiyor. Bu arada hani nasıl önlemler alıyorsun? Normal televizyonlardan gördüğüm ve saygı duyduğum hocaların dediklerini yapmaya çalışıyorum. Onların dediklerini dinlemeye çalışıyorum. Tabii sadece onlar değil. Mesela dün burada bir konuşmada canlı yayın yapıyorum arada sırada. Canlı yayında bir arkadaş söyledi. Çok da teşekkür ederim. Ona daha gidip bakmadım. Yani daha hasta olmadan gidip bir üniversiteye başvurursan, free insurance istiyorsan alabilirsin diye. Hani o sigorta hakkını alabilirsin diye. Onu da yapacağım. Yani bakacağım buradaki hastanelere. Öyle bir şey var mı? İmkan var mı? Sağlık sigortasını daha yaptırmadık çünkü. Sağlık sigortasını yaptırmadık. Orada çok parametreler var.
Neyse, bunlarla ilgili zaten ben hani geçmiş videolarda var, bundan sonraki videolarda da olacak. Ama şimdi televizyonları seyredince, şeyleri seyredince hakikaten üzülüyorum ya. Hakikaten üzülüyorum. Yani dün akşam ancak işte 8-9'dan sonra eve gelebildim. Yemek ye bilmem ne. Saat 11.30-12'ye doğru Türkiye'deki kanalları biraz izledim. Bazılarını banttan baktım. Bazılarını canlı yayın sabah tekrarları oluyor ya. Onlara baktım. Ya bir terslik var yani arkadaşlar. Hala bir terslik var. Yani ben birkaç video öncesinde de söyledim. Dedim ki yani RTÜK'ün şu anda hemen müdahale edip televizyonlarda bu konuyla, ya bu konu dediğim tıpla, tıp alanında uzmanlığı olmayan birisinin oturup yorum yapmasına izin vermeyin. Yani bu benim şahsi fikrim. Katılırsınız katılmazsınız ama hani ya Nedim Şener'e de saygı duyuyorum. Hatta cezaevine girdiği zaman destekleyenlerden birisiyim. Ya Mete Yarar tamam güvenlik konusunda bir şey demiyorum ama yani hani koronayı tartışacak insanlar bence bunlar değil. Vallahi değil. Gerçekten değil. Hani böyle Nagihan Alçı falan veya diğer gazeteciler falan değil arkadaşlar. Bir terslik var. Ya bu işin içerisinde bir terslik var. Yani bence televizyonlarda şu anda bu işi tartışması gereken insanlar tıp insanları, değil mi? Ya doktorlar ve karşıt görüşte olanlar. Ya bir anda ne oldu? Canan Karatay'ı günlerce çıkartıyordunuz. Ya CNN Türk'ten Habertürk'e soruyorum. Ne oldu ya? Niye çıkartmıyorsunuz şimdi? Oytun Hoca niye çıkmıyor mesela? Yani ne oldu? Vallahi merak ediyorum ya. Ya tartışanlara bakar mısınız? Yani gazeteciler tartışıyor. Gazeteciler yani şey yaptığımdan değil de hani aşağılama kelimesi demeyeyim de saygı duymadığımdan değil de hani gazeteciler mi acaba tartışmalı bu olayı? Bakın benim hayat felsefem çok zor değil ya. Basit söyleyeyim. İnsanlar birbirine saygı duymalı arkadaşlar. Saygı, beğenmediği fikri de kabul etmek zorunda değil. Hatta karşısındaki insan kendi hayat sınırlarının içi, hayat alanının içine giriyorsa onu da engellemesi lazım. Yani dur kardeşim tamam artık benim hayat şeyime, yaşam alanıma girme, müdahale etme. Saygı bence çok önemli bir şey. İkinci söylemek istediğim şey de ya saygı önemli. Dalga geçmemek lazım bence insanlarla. Bunlar önemli şeyler.
Bir de insanlar başkalarına zarar vermedikten sonra topluma, başkalarına, başka bir şeye, yani kendi harici, kendiyle ne yapmak istiyorsa yapsın. Ama kendisine vereceği zarar da başkalarına dokunuyorsa onu da düşünmesi lazım. Yani zarar vermediği sürece ne düşünmek istiyorsa düşünebilir, ne yapmak istiyorsa yapabilir. Bence bu benim şahsi fikrim. Kimse kimseyi ilgilendirmez. Herkesin doğrusu dünyanın en doğru şeyi değildir. Ya inşallah bunlar anlaşılıyordur. Ne demek istediğim anlaşılıyordur. Ve bana garip geliyor. Vallahi bir yerlerde terslik var yani. Bir yerlerde terslik var. İnsanların, doğru insanların televizyonlarda olmaması, herkesin bir anda aynı yöne yönelmesi. Ya bir terslik var. Ya söylemek istediklerim şimdilik bunlar. Söylemek istediklerim şimdilik bunlar. Allah hepimizi korusun. Ya ben kendi inancıma göre söylüyorum. Siz hani başka bir şeye mi inanıyorsunuz? Ona mı buna mı? Bilmiyorum. Yani kimse kimseye zarar vermedikten sonra her şeye de inanabilir. Ama saygı duymamız lazım ve bu tip durumlarda doğru insanların halka bilgi vermesi lazım. Öyle yani sadece televizyonlarda değil, sosyal medyada da kendini şey zanneden insanlar var. Birkaç bir yerden mezun oldum diye tıp doktoru zanneden insanlar var. Onlara da cevaplarını vermeye çalışıyorum zaten her seferinde. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Houston'dan selamlar. Görüşürüz.